Reimer ve General'in adamlarından kaçan Marty ve arkadaşları şimdi de Portakal Anne'nin eline düştüler. Para karşılığı onları Reimer'a teslim edecek mi? Henüz değil. Atomik Yumruk Çocuk Turuncu Vadi Güreş Şampiyonası'nın tam da aradığı şey. Baton ve Ali hapishaneden kaçma planları yaparken Marty de şova hazırlanıyor. Bu arada Çelik Çene Jack, CDF'nin bütün tuzaklarından kaçıyor ve hala serbestçe dolaşıyor.
No hay desafío en el mundo que nos pare y el momento ha llegado ya. Hoy en tan solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras
Büyük Güreş Turnuvası.
Hey yaşasın!
Deneme deneme 1 2 deneme 1 2 3. O, tamam. Hepinizin beklediği o büyük an geldi. Teşekkür ediyoruz. Kalbinizin küt küt attığını duyuyor gibiyim şimdi. Kalp atışlarınızın hızlandığını hissediyorsunuz değil mi? Büyük çöldeki en iyi güreşçiler birazdan kafa kafaya gelecekler.
Jenny nerede? Onun en sevdiği dövüş başlamak üzere. Yoksa hala tutukluların odalarını mı gözetliyor?
Gidip onu hemen getireyim mi efendim?
Onu rahat bırak.
Tamam.
Uzun bir zamandan sonra onun yaşındaki çocukları tekrar görmek eğlenceli. Bu çocukların tehlikeli olduklarını hiç sanmıyorum.
Ve şimdi bugünün esas olayı. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Fakat o ben değilim. İlk maçımız ringin bu köşesinde savaşçıların kralı, Güney bölgesindeki 15 eleme maçının da galibi, en çok korkulan kasırga hareketinin ustası, kickboksçu Sam Peck.
Aa, vay canına.
Ve diğer köşede aman tanrım bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. İnanın ya da inanmayın bu çocuk bir motosiklet çetesini tek başına yenmeyi başardı. Evet, o atomik yumruk çocuk. Doğru duydunuz. Onun adı Atomik Yumruk. Nerede bu? Galiba şeyde işte orada.
Efendim, bu şekilde nasıl dövüşeceğimi gerçekten bilmiyorum. Burada olmak bile istemiyorum. Demek istediğim, bu konuda bir şey yapabilir miyiz acaba?
Hı? Bu çocuk ne demek istiyor?
Sen ne yapıyorsun burada? Köşene gitmelisin. Hadi köşene git bakalım hadi.
Bekle bekle. Ben, efendim, lütfen, sadece...
Büyük çölün üstüne son mücadele karar verecek ve ilk maç başlamak üzere. Bir köşede Sempek bütün eleme maçlarının galibi. Bu yarışma için favori değil mi? Fakat rakibi Marty bilinmeyen bir kara kutu. Nasıl görüyorsunuz bu maçı acaba? Siz söyler misiniz bana sayın yorumcu?
Oldukça tuhaf, kendini daha kanıtlamamış bir çocuk kasırga saldırısı uzmanı Sempek'e karşı. Bu tamamen bir gergedanın karşısına sinek çıkarmak gibi bir şey. Bana sorarsan buradaki herkes verdiği parayı geri istemeli.
Fakat söylentilere göre bu çocuk onlarca motosiklet çetesini kocaman eldivenle yenmeyi başarmış. Öyle değil mi?
Öyleyse bu çocuğu dikkate almamı istiyorsun, öyle mi?
Biz konuşurken bu arada tören başkanı çandan aşağı iniyor. Savaşçılar çanın çalmasını bekliyorlar. Büyük bir sabırsızlıkla bekliyorlar.
Beni böyle küçük bir çocukla eşleştirdiklerine inanamıyorum. Hadi şunu bitirelim. Ha?
Lütfen efendim, bir dakika konuşamaz mıyız? Ben bir savaşçı değilim.
Ne?
Efendim, biliyor musunuz? Portakal anne arkadaşlarımı kilitledi. Eğer kazanamazsam hepimize kötülük yapacak.
Benden yenilmemi mi istiyorsun?
Benim yenmeme izin veremez misiniz? Binlerce kez kazanmış olmanız lazım.
Ha, şimdi mi?
Sadece bir kez, bir kezecik kaybetseniz lütfen.
Ha? Ha?
Oo, Marty'den sürpriz bir saldırı geliyor. Kesinlikle Sempek'in başı çok büyük bir dertte.
O olamaz. Sempek'in bacağını sıkıyor. Nasıl bir şey bu?
Efendim?
Seni küçük sürük. Bırak, bırak. Bırak çocuk, bırak dedim.
Efendim, bunu halledebiliriz.
Bırak beni, bırak dedim sana.
Fakat efendim.
Bırak. Hadi bırak, bırak.
Lütfen.
Hayır.
Hadi sen bak, büyük annem senden iyi dövüşür.
Devrelerim aşkına Sempek yıkıldı ve Marty ona karşı hiç merhamet göstermiyor gibi. Bu çok acımasızca değil mi sayın seyirciler?
Efendim, lütfen.
Bırak dedim.
Sadece yenmeme izin verin.
Bu çocuk kalabalığı üzerime çekiyor. Hadi.
Sonunda Sempek Marty'den kurtuldu gibi. Burada sürpriz üstüne sürpriz oluyor. Ve hala her şey olabilir. Yanlışsam beni düzelt ama Sempek rakiplerini bir dakikanın altında bir sürede nakavt etmekle tanınmaz mıydı? Sanırım bugün işi biraz uzadı.
Sen ne diyorsun buna? Benim çenem yoruldu ama sen hiçbir şey söylemiyorsun.
Bir dakikaya hala 10 saniye var. Bahse girerim Sempek birazdan bu çocuğun işini bitirecek. Bundan çok eminim.
Bilemiyorum. Marty küçük olabilir ama akıllı. Bizimle kalın çünkü bu maç saniyeler geçtikçe daha heyecanlanıyor. Bravo!
Hemen şimdi as birliğini geri çağırın.
Çelik çenecek önümüze çıktığında nasıl döneceğiz?
Bana kalırsa ası düşüren çelik çene değildi.
Ne?
Tam orada. Saat 4 yönündeki nesneye yaklaş.
Açın şu kapıyı.
Ne? Bu da ne böyle?
Köpeğimi görmek istiyorum. O çok sevimli. O benim köpeğim ve onu görmek istiyorum.
Genç bayan lütfen bana hiç kimsenin içeri girmeyeceği talimatı verildi.
Kapıyı açın dedim. Hemen şimdi. Aa, köpeğimi istiyorum.
Aa, sevgili bayan beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Köpeğimi istiyorum.
Lütfen ağlamayın. Ha, tamam. Aa, tamam, tamam, tamam.
Köpeğimi görmek istiyorum dedim.
Fakat kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Aç şimdi kapıyı. Köpeğimi görmek istiyorum.
Kimseye söyleme. Canımı da yakma, tamam mı? Söz veriyor musun?
Söz veriyorum. <laughs> İşte köpeğim. Yakala onu.
Ha? O da ne öyle?
Isır onu. Hadi ısır onu.
Bir kemik. Yoksa benim bir köpek olduğumu mu sanıyorsun? Ne cüretle? Ha?
Olamaz. Hey! Sana aldığım kemiği nasıl sevmezsin ama?
Ha? Ha? Ha?
Ne kabalık bu.
Ha?
Ne oldu? Bizden korkma. Bizimle oynamaya gelmek ister misin?
Onunla oynamak istemiyorum.
Bu çocukla burada ne yapıyorum? Ne kadar aşağılayıcı bir şey.
Efendim, ben sizi devirmek istememiştim.
Aa!
Aa!
Ha!
Aa! Aa!
Ha!
Aa! Aa! Aa!
Aa!
Hey ufaklık!
Aa!
Hatırla, eğer ringde işimize yaramazsan seni ve arkadaşlarını para için geri teslim edeceğiz. Anladın mı beni? Geri teslim edeceğiz.
Aa! Hayır, asla. Aa! Ah!
Ha!
Aa!
Siz buna saldırı mı diyorsunuz? Böyle biri nasıl olur da ringe çıkabilir? Daha temel hareketleri bile bilmiyor.
Aa!
Aa! Aa!
Hey, çok iyiydi bu.
Ve Sempek tekrar yere düştü.
Harika bir hareket.
Paspas gibi yere serildi. Martin'in beklenmeyen atomik yumruğu onu yere yıktı.
Şaka mı yapıyorsun sen? Pekin ayağa kaydı gibi geldi. Bak tekrar ayağa kalkıyor. Muhtemelen bu kez o çocuğu bozguna uğratacaktır. Onurunun kırılmasına katlanabilecek bir savaşçı değildir o.
Aa! Aa! Aptal çocuk beni küçük düşürdü. Dikkatim dağıldı. Vuruşlarımı kullanmak istemedim çünkü ona merhamet gösterdim.
Çıldırmış gibi.
Ama bu kadar yeterli.
Vay canına, Sempek Bay Day pozisyonuna geçiyor.
Elbette artık işe koyulma zamanı gelmişti.
Ne tuhaf bir pozisyon.
Ma!
Ah!
Go! Aa!
Ah! Oh!
Hadi gel buraya, gel.
Ah! Ah, çok iyi vuruşlar. Daha fazla karşı koyamam. Çok hızlı davranıyor. Ne yapmalıyım acaba?
Marty, mesafeyi kısalt. Gardını düşürmeye çalış.
Ah! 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 Oh, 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 ah, ona yaklaşamıyorum.
Ne? Burası yasal olmayan bir savaş alanı mı?
Ali, şuna bir bakar mısın lütfen? Turuncu renkte giyiniyor, tıpkı o turuncu yaşlı bayan gibi.
Bakın beni iyi dinlemenizi istiyorum. Burası büyük annemin. Eğer insanlar onun sözlerini dinlemezlerse bu şekilde kapatılır. Ve cezalandırılırlar. Herkes ondan çok korkar. Anladınız mı beni?
Yani burada başka esirler de mi var?
Hı? Evet, bu doğru. Aşağıda daha büyük bir oda var. Orada tavana asılı birini gördüm. Savaşçı olduğunu düşünüyorlar. Fakat o sadece bir çocuk.
Marty olabilir mi?
Belki de. Köpeğinizi tutabilir miyim lütfen?
Elbette.
Yaşasın!
Hayır, hayır. Ali!
Tek taraflı bir savaş. Marty karşılık bile veremiyor. Bu roundu izlemeyi boş verin bence. Boş verin. Baksana şuraya.
Aa, sen peki kısa ve uzun vuruş kombinasyonu. Marty köşeye doğru itiliyor. Eğer yapacak özel bir hareketi varsa şimdi onu yapmanın tam sırası.
İşte tam orası. Ah! Ah! Tamam, tekrar deneyelim.
Aptal çocuk, bu saldırılar boşuna.
Ah! Ah!
Aa! Ah!
Tebrikler! Marty'den beklenmeyen saldırılar geliyor. Sanki eski formunu buluyor gibi. Kendini ileriye fırlatmak için rakibinin gücünü kullanıyor. Ve sen pek iyi bir yumruk alıyor. Canı yanıyor gibi görünüyor. Sen ne düşünüyorsun dostum?
Evet, şunu demek istiyorum. Yani bence sen pek iyi bir savaşçı olmasaydı bu saldırılardan çok daha fazla yara alabilirdi.
Bu arada biz konuşurken Senpek ayağa kalkıyor ve rövanşı almaya hazırlanıyor gibi. Hadi Senpek!
Seni küçük velet. Şu ana kadar iyi oynadın. Tamam o zaman. Daha fazlasını görelim. Ha. Hadi bakalım. Göster kendini.
Aa, Ali.
Marty.
Ne şirin şeysin sen böyle.
Ali, bir şeyler yapmayacak mısın?
Çok tatlısın, çok güzelsin.
Bunun bize nasıl yardım edeceğini tekrar hatırlat bana. Ne düşünüyorsun?
Çok güzelsin, çok şekersin.
Aa, söyler misin?
Şu aşağıda saklanan çocuk hakkında ne biliyorsun?
Güzelim metal giysimi mahvedecek. Olamaz. Hayır.
Kahverengi gözleri var mı? Ve kısa saçları.
Aa, au, au.
Ve sarı gömleği, mavi pantolonu ve kolunda da büyük bir robotik yumruk.
Evet, bu o. Tavana asılı.
Marty.
Fakat artık orada değil. Savaş alanında olmalı.
Ne? Marty savaş alanında mı?
Bana büyükannemin söylediğine göre öyle olmalı. Belki de şaka yapıyordur. Ben bir çocuk görmedim ama bu güçlü robotlar onu görürlerse yok ederler. <gasps> O nedir? Çok güzel. Işıl ışıl parlıyor.
Bu mu? Denemek ister misin?
Evet, hafif bir vuruş. Tekrar yavaş bir vuruş daha gelecek şimdi Senpek. Evet, tekrar yavaş bir vuruş.
No.
Yavaş bir vuruş daha.
Sen pek hala kasırga vuruşunu yapmadı. Kaçış yolu yok. Tıpkı doğanın gücüyle harap olmak gibi bir şey. Bundan kaçamazsınız.
Güzel. Yuhalayacaklar. Onlara yuhalayacakları bir şey göstereceğim.
Aa, sakın bana çekiç diz vuruşu yapacak demeyin. Bakamıyorum çünkü bu gerçekten çok korkunç olacak.
Vale, arabayı getir.
Aa! Aa!
Ve Marty Sempek'in saldırısından son anda kurtulmayı başardı. Bu inanılmaz.
Evet, hastanede olabilirdi. Bu çok sağlam bir vuruş.
Ve biz konuşurken Sempek tekrar saldırıya geçti. Bir kez daha yavaş vuruşlar. Evet.
Böyle devam ederse her yerim kırılacak.
Gel bakalım. Hadi, hadi. Oh.
Direkt saldırılar seni hızlandıracaktır.
Evet, onun saldırıları dairesel. Tamam o zaman.
Çocuk duruşunu değiştiriyor. Bunların bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun yoksa? Ha? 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 Ha?
Marty'den saldırı altındayken sürpriz bir yumruk geldi. Ne strateji ama ve ayağa kalkıyor.
Biraz daha hızlı.
Bir daha asla çocuklar. Buna inanamıyorum. Aa!
Şimdi.
Aa!
Hey, sen çok eğlencelisin küçük köpek. Hey! Çok komiksin.
Broşumu beğendin değil mi? Eğer bizi büyük annenle konuşmaya götürürsen broşumu alabilirsin.
Unuttum. Büyük annemle birlikte kavgayı izleyecektim. Ya çoktan bittiyse?
Dur, dur Jenny, bekle.
Olamaz. Keşke bir saat önce hatırlasaydı.
Marty, umarım iyisindir.
Arda arda gelen saldırılardan sonra her ikisi de yerde. Marty Sempek'in saldırılarından kurtulup çok güçlü bir yumruk vurmayı başardı. Şu anda her ikisi de yerde yatıyor.
Pekala, evet, yani daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Kabul etmeliyim ki çok iyiydi.
Fakat Sempek tekrar ayağa kalkıyor gibi görünüyor ve savaş olancasıyla devam ediyor.
Aa.
Ha? Ne? Yüzüne ne oldu öyle?
Tamam, saygıdeğer bir rakipsin. İşte şimdi erkek erkeğe, tamam mı? Hadi bakalım gel. İyi bir rakip olduğuna karar verdim. Bunu şimdi çözeceğiz. Aa!
Vay canına, Sempek'in en güçlü hareketi. Biz de bunu bekliyorduk zaten. Kasırga saldırısı geliyor.
Sonunda zamanı gelmişti. Biliyorsunuz Sempek'in kasırga saldırısı eleme turlarında tam 5 rakibini çok kötü yaralamıştı. Hareketin dehşet verici gücüne karşı koyamamışlardı. Marty buradan sedye ile çıkabilir. Tabii ki şanslıysa, başka yolu yok.
Aa! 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 O! Ah! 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 Va!
Bana vurdu. Çok güçlü.
Ah! O! Ah! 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 O! Ah! Ah!
Aa, olamaz. Zavallı Marty çok iyi gidiyordu. Üstelik kalabalık da onu destekliyordu. Şimdi yeniden başlamak zorunda.
İşte dediğim gibi kimin kazanacağı ortadaydı. 11 yaşındaki birinin gerçekten Sempek'e karşı şansının olduğunu düşünmedin, öyle değil mi?
Marty, ayağa kalk Marty, Marty.
Bu şekilde bırakamam.
Ha, benim kasırga saldırımdan sonra ayağa mı kalktı? Bunun tekrar olmayacağından emin olmalıyım.
Ali.
Pekala çocuk, bitirme zamanı geldi.
Ne? Neler oluyor? Bu bir bitirici torba hareketi mi? Ama bu tür şeyler...
Fakat bunlar yasak. Sen peki bunları kullanırken daha önce hiç görmemiştim ne savaş ama.
Son sözlerini söyle hemen. Aa! Aa!
Asla pes etmeyeceğim.
Ha, bu da ne böyle?
Aa, bu çocuğa neler oluyor böyle?
Aa!
Ah, ah, ah.
Bir mucizeye tanıklık ettik. Ne round ama Sempek Turuncu Vadi şampiyonluğunun en büyük adayı. Küçük bir çocuğa yenildi az önce. Çok feci bir şekilde üstelik. Sanırım küçük bir sinek gergedanı durdurmayı başardı.
O silah hakkında ne bulabildin?
Savunma Bakanlığı'ndaki bilgilere baktıktan sonra o baltanın 100 yıl önce Scar adlı generalin robotlarından biri tarafından kullanılanla aynı olduğunu anladım.
Tam da korktuğumuz gibi.
Ayrıca Demir Kule yakınlarında generalin başka bir adamına ait olduğuna inanılan bir hançer bulundu.
Ne? Kara güzelliğin gizli kılıcı.
Ha, ha.